Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rossmann indiriminden kaçırmamanız gereken ürünleri göstereceğim. Saç bakım yaptık. Cilt bakım yaptık. Ama kategoriye de girmeyen ürünler var. Bunlar ne olacak? Dedim ve şöyle toplu, kısa, böyle çerezlik bir video yapalım istedim. Özellikle kadınlar için çok çok güzel ürünler göstereceğim. Çok önemli ürünler göstereceğim. O yüzden hemen videoya başlıyoruz. Herkesin kullandığı tuvaletlere girdiğinizde kaşıntınız mı başlıyor? Mantar mı oluyorsunuz? Enfeksiyon mu kapıyorsunuz? İltihap mı kapıyorsunuz? İşte bu ürün sizler için üretildi dostlarım. Bu ürünü çantamdan asla çıkartmıyorum. Şu şekilde benim gibi Rossmann'ın derinliklerine inerseniz <laughs> mağazayı gezerken kolayca bulabileceğiniz bir ürün bu. Fiyatı da indirimde 35 lira gibi bir fiyata düşüyor. İçerisinde 10 adet klozet kılıfı var. Ama internette gördüğünüz o leş klozetleri elleyerek sokmanız gereken bir klozet kılıfı değil. Tamamen pratik, çantaya atmalık incecik bir yapıda. Benim genelde makyaj çantamda bulunuyor. Şu şekilde bir kağıt. Bunu bu şekilde açıyorsunuz. Toplu tuvaletleri kullanacaksınız. AVM'de gireceksiniz. Orada burada gireceksiniz. Benzinlikte gireceksiniz. Hiç peçete sermekle uğraşmıyorsunuz. Tamamen çözünebilir bir klozet kılıfı. Şu şekilde tamamen çözünebilir bir klozet kılıfı yapmışlar. Bunu klozetin üzerine böyle seriyorsunuz. Sonrası artık. Yani bu sayede toplu yerlerde de rahatlıkla tuvalet kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Paylaştım, patladı. Instagram hesabımı takip edenler varsa, eğer yoksa zaten buralarda bir yerlerde sürekli Instagram adresim dönüyor olacak. Şuraya da ismimi, resmimi koyuyorum. Oradan takip edin. Oradan da düzenli olarak video paylaşıyorum Reels'larda. Size oradan kısa kısa videolarla hep ürün tanıtıyorum. Bu ürünü de tanıttım. Bu ürün patladı gitti. Rossmann beni duy. Bu bir işbirliği reklam videosu değil. Hiçbiri değildi. Ama artık olsun. Bir zahmet olsun, sizden daha fazla izlendi. Ürünü sizlere şu şekilde göstereceğim. Bu bir göz serumu. İçerisinde %2 kafein var ve %2 guarana özü var. Rossmann'ı gezerken kardeşimin gözaltı morluğu için herhangi bir gözaltı serumu arıyordum. Ki daha önce, hatta birazdan da göstereceğim. Isana markasının ben gözaltı serumunu denedim, kullandım. Hala da var. Ama ben dedim ki artık gözaltı morluğu için, kırışıklıklar için bir şey kullanayım. Daha önceki kullandığım çünkü benim tamamen nemlendirme amaçlıydı. Ve Rossmann mağazasında bir dermatologla karşılaştım. Kadınla konuştum, anlattım derdim böyle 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 diye. Şimdi benim göz altlarım çok fazla mor değil ama shiftli çalıştığım için böyle bir riskim var. Birkaç ince kırışıklığım var. Evet, okey. Ama ve lakin kardeşimin göz altları mor ve ben ona herhangi bir serumu alsam da biz hiçbir sonuca ulaşamadık ve kardeşim de o kadar düzenli kullanıyor ki bu ürünleri yani. Neyse efendime söyleyeyim, kadına ben böyle böyle derdimi anlattım. Kadıncağız da bana dedi ki bakın dedi, bu ürünün içerisinde dedi %2 kafein var, %2 guarana zımbırtısı var dedi. Bu dedi hem gözaltı için onarıcı etkiye sahip hem de dedi kafein olduğu için gözaltı morluklarının rengini açma özelliğine sahip dedi. Ben de ne yaptım? Bu ürünü aldım, kullanmaya başladım.
Hassas ciltli olmama rağmen bende hiçbir sorun yaratmadı, hiçbir sıkıntı yaratmadı. Çünkü ben de genelde nemlendirici özelliğe sahip göz serumları bile aşırı derecede ters etki yaratabiliyor. Hassas bir cilde sahip olmanın en kötü özelliğinden biri de hassas bir saç derisine ve hassas bir göz altına sahip olmaktır. Yaşayanlar bilir. O yüzden biraz çekindim kullanırken ama gerçekten artık ikinci ayımızı dolduruyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ne bir batma ne bir yanma, hiçbir şey yaşatmadı bana çok şükür. Sanki sürdüğümde yok gibi hissediyorum. İnanılmaz güzel bir yapısı var ve cilt tarafından tamamen diye emiliyor. O özelliğini de sevdim. Katı şekilde göz altında kalmıyor. Ve sonra hemen sizle paylaştım. Alıp deneyenleriniz oldu, memnun kalanlarınız oldu. Teşekkür ediyorum bana güvendiğiniz için. Sadece siz de yararlanın istemiştim. Bir o kadar da altında linç yedim. <laughs> Sanki dünyadaki tek ürün tanıtan insan benmişim gibi. Yani sosyal medyada kitle çok önemli yani. Bir de bu insanlara kendimi açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. O daha da önemli. Neyse, çoğuyla dalga geçerek günüm neşeli geçti. O yüzden sıkıntı değil. Yani gözaltı morluğunuz, gözaltınızdaki ince çizgiler, kırışıklıklar varsa bebek gibi bir içerik. Dediğim gibi hassas ciltliyim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Kendisiyle beraberliğimiz sürüyor. Bir diğer bahsettiğim gözaltı kremi de bu arkadaş. Yine Isana'nın Pro Kolajen gözaltı serumu. Bol kolajenli bir gözaltı serumu. Nemlendirme özelliğini çok beğeniyorum. Gerçekten gözaltınızda kuruluk varsa, kapatıcı sürdüğünüzde pütür pütür gözüküyorsa, ya neden benim kapatıcım oturmuyor, neden gözaltlarım bu kadar kuru gözüküyor diyorsanız bunu düzenli olarak kullanırsanız öyle bir sorun kalmıyor. Benim cildim hassas olmasına rağmen maalesef çok kuru. Bazı zamanlar T bölgem aşırı yağlı gibi gelse de hep pütür pütür dökülen bir cilt. O yüzden ne yapıyorum? Göz altlarımın da kurumasını önlemek için 2 gece bunu mutlaka sürüyorum ve gerçekten o kuruluğu alıyor ve kapatıcınızın böyle taş gibi durmasını sağlıyor. O yüzden bu ürünü de bu videoya ekleyelim istedim. Arada da sizden gelen bildirimleri okuyorum. Kafam böyle oluyor. <laughs> Ve yine indirimde kaçırmayın dediğim bir ürün daha. Geçen seneki videolarımda da mutlaka göstermiştim. Tekrardan gösterelim istedim izlemeyenler için. Isana'nın bu hyaluronik asitli yüz serumu. Arkadaşlar bunu sadece kışın kullanıyorum desem, gerçekten bu ürünü sadece kışın kullanıyorum. Hatta daha dün yardımıma, imdadıma koştu sağ olsun. Banyodan çıktım ve yüzüm gerçekten pütür pütürdü. Öyle bir kurumuştu ki ve kaşınıyordu. Ne yaptım biliyor musunuz? Sadece bundan böyle iki pırt şu şekilde yüzüme sıktım. Ve anında geçirdi. Yani gerçekten kuru ciltliler beni çok iyi anlayacaktır. Yüzünüze bir şey sürüyorsunuz, bir serum alıyorsunuz, bir krem alıyorsunuz.
Krem lank diye gidiyor ya. Hani diyorsun ki ne sürdüm o zaman? İşte bu üründe bu yok. Yani bunu sürüyorum ve gerçekten cildim bebek gibi oluyor. Böyle puding gibi hissediyorum cildimi ve o kuruluğu götürüyor yani. Peeling miling yapmama gerek kalmıyor. Ya da herhangi bir süngerle yüzümü ovalamama gerek kalmıyor. O yüzden bu ürünü kış aylarında ben çok seviyorum. O soğukların verdiği kurutma etkisiydi, bilmem neydi falan filan, hepsini ezer geçer yani. Kış aylarında mutlaka kullanın derim eğer bu sorunları yaşıyorsanız. Evet, yine hanımların dikkatine. Atanamayan influencer'ınız ayağınıza geldi. Isana'nın yeni çıkardığı intim jel. Erkek hegemonyasının yarattığı dünyada aftershave balsam duymuş muydunuz? Neyse tamam, şimdi de bir de feminist linci yemek istemiyorum. Bu bir isana intim epilasyon sonrası balsamı. Bunu ilk gördüğümde çok şaşırdım ve yeni çıkan bir ürünmüş. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü gerçekten bu sorunu çok nadir yaşamayan vardır yani aramızda. Epilasyon sonrası yani her ne kullanıyorsanız kullanın, özel bölgede mutlaka bir tahriş, mutlaka bir kaşıntı, mutlaka bir yanma ya oluyor yani, oluyor. Ya bunun önüne geçilmiyor ve buna özel üretilen bir balzam bulmak, özellikle içeriklerine güvendiğim bir markadan beni çok mutlu etti. Evet, şimdi dermatologlar çıkacak, diyecek ki oranıza bir şey sürmeyin, oranızın pH dengesini bozmayın falan. Dostum zaten yani isteyerek bozmuyorum herhalde yani. Kozmetik amaçlı bozmuyorum. Allık sürecek halim yok. Neyse, konuşturmayın beni şimdi. Dediğim gibi tamamen o epilasyon sonrası oluşan reaksiyonu azaltmak için üretilen bir balsam. Ve bu balsamı üreten hangi dermatologsa gerçekten eline, koluna, yüreğine sağlık, aklına sağlık. Bu beni inanılmaz rahatlattı ve böyle bir ürün görmenin mutluluğu bir yana, kullandıktan sonraki memnuniyetim de bir yana. O yüzden mutlaka size göstermem gerekiyor diye düşündüm. Ürünü kullanırken dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. O da iç bölgeye temas ettirmemeniz gerektiği. Zaten epilasyonu uyguladığınız bölgeye de elinize çok az miktarda alıp güzelce yediriyorsunuz ve gerçekten sizi inanılmaz rahatlatıyor arkadaşlar. Rahatlatıyor yani. Onu sürme, bunu sürme, zart sürme, zurt sürme, pH'tı, MH'tı falan filan. Zaten pH dengesine uygun üretiliyor bu. Bunu yapan da mal değil yani. Çok sinirlendim. Üşengeç misin? Benim gibi oje sürüp yıllarca aynı ojeyle yaşamak mı istiyorsun? Ojelerini çıkarmaktan üşeniyor musun? Ojelerini çıkarmaya üşendiğin için ojelerini tazeleyemiyor musun? Ve harika desenli ojelerle gezmek zorunda mı kalıyorsun? Doğru yerdesin. Şuna benzer süngerli asetonları deli gibi aradım. Trendyol'du, zarttı, zurttu böyle gördüm her TikTok'ta, her Reels'ta ama Isana'da varmış. O yüzden indirimde ne yaptım? Gittim hemen aldım. Bu aseton içermeyen, asetonsuz bir oje çıkartıcı. Görüyorsunuz siyah süngeri birazcık kırmızı olmuş. Çünkü benimle çok zor sınavlar veriyor. Ben genelde bordo ve kırmızı oje sürdüğüm için, yani bordo, pembe, turuncu ve kırmızı dışında <laughs> pek oje sürmediğim için bunun da sınavı kırmızı üzerine sim sürülmüş bir ojeyle oldu. Ve bunu shortslarımda, reelslarımda sizlerle paylaşmıştım. Gerçekten çok güzel çıkarıyor. Asetonsuz olmasına rağmen keskin bir kokusu var. Eğer koku hassasiyetiniz varsa zaten aseton da kullanamıyorsunuzdur, bilmiyorum. Ama yani yine de ben uyarayım. Uyarmadı demeyin. Evet, yine dilimde tüy bite bite Size övdüğüm bir ürünle kapatıyorum videoyu. Isana'nın bu saç bakım yağısı. Eğer beni takip edenlerden bunu görmekten bıkan varsa özür diliyorum. Ama diğer yağlarını meşhur edeceğinize gerçekten gidin bunu meşhur edin. Bu gerçekten benim markalar arasında en çok beğendiğim ve en çok sevdiğim saç yağıdır. Sürekli kullanırım. Her duştan sonra kullanırım. Maşa yapayım, fön yapayım hiç fark etmez. Çünkü gerçekten saçlarınız ipek gibi oluyor. Aynı zamanda ısıya karşı koruyor. Ben daha ne söyleyeyim. O yüzden buna da stok bulduğunuz zaman indirimlerden bakabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardı gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer Rossmann videolarım, diğer Rossmann favori ürünlerim için aşağıya açıklamalara ilgili videoları ekleyeceğim. Mutlaka onları da izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi aslında birkaç tane ürünü <laughs> göstermek için çektiğim bu videoda 10 dakikayı geçti. Konuşmayı seviyorum dostum. Yapacak bir şey yok. Ayım ikizler. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Beni takip etmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ha bir de shortslarıma göz atarsanız eğer her gün başka ürünler deniyoruz da.